Oğlum öte git.
Burası ne köyüydü? Sabuncupınar değil mi?
Akpınar köyü.
Ha?
Bura Akpınar.
Ha, Akpınar.
Bak burada yazar.
Anladım.
Akpınar.
Hava kapalı, bayağı bulanık.
Onunla ne işin var senin? Açacaksın mı?
Sesine baktım. Yok yok, açma. Çekmiyor ki zaten. <laughs>
Çeker çeker. Gidebiliyor.
Gerek yok.
Çekmeyebilir.
Gel çekmez.
Orada niye oynuyorsun ki sen?
Bak buralarda da var yağmur.
Var. Böyle geliyor. Orman, orman çekiyor.
Ha.
Orman çekiyor.
Evet. Sabuncupınar köyüne gidiyoruz. Kütahya Sabuncupınar.
He?
Dedim Kütahya Sabuncupınar köyüne gidiyoruz. Kar atıştırıyor gibi değil mi sanki biraz da?
Kar yağıyor kar. Evet.
Evet.
Kar var abi.
Var var evet. Sanki yükseğe çıktıkça bir değişik oluyor değil mi? Şeklimiz. Hı?
Kar yağ kar. İnce ince.
Evet. Bastıracak ama sanki. Değil mi?
Ya ben bulut geçer ya. Al sana kar.
Evet. Akpınar köyüyle arası da bayağı var. Of of şu görüntüye bak. Dumanları. Kar atıştırıyor.
Seçim var ya vallahi her taraf yama yapmışlar bak.
Evet. Geçen böyle değildi sanki.
Evet.
Bozuk muydu o zaman?
Her tarafı yama yapmışlar. Gerçi bu adamlar bakıyor yola da.
Çabuk bozuluyor demek. Evet.
Hiç de iyi olmamış ha. Yapıyorsun adam gibi asfalt dökülüyor ya. Şuna bak, yarım yabalık yapmış birisi.
Evet. Tekrar bozulacak diyedir. Nasıl olsa tekrar bozulacak.
Türk işi bu kadar olur işte.
Evet. Hava ne kadar bulutlu, karanlık. Şu anda saat 9'u 47 geçiyor sabah.
Allah'ım kız, 10 olmuş saat.
Evet.
Ya.
Tam bir saat olmuştu biz yola çıkalı.
He?
Şu anda tam bir saat oldu.
Bir saatte geliyoruz işte.
Yani bir saati de geçiyor o zaman.
Bir saatte geliyoruz. Ha işte geldik ya.
Ha, geldik mi? Tamam.
Bir saatte geliyoruz.
Evet, Sabuncupınar köyüne girmiş bulunuyoruz. Kütahya Sabuncupınar köyü.
Evet, Sabuncupınar.
Hı. Geçen bu asfalt var mıydı?
Yok.
Yapmışlar mı?
Yeni atmışlar ya.
Sanki değil mi? Yoktu bu.
Hı. Yeni atmışlar.
İyi olmuş ama.
Ha?
İyi olmuş ama.
Evet.
Al sana köyün içi.
Evet.
Bu taraf kalmış. Gördün mü? Açık buraya atmışlar, öyle kalmış.
Aha.
Gördün mü? Ha.
İlerisi yine bozuk.
Orası pislikten bir şey.
Evet. Şeye gitmeyecek mi?
Yok, bir daha sonra gideriz şey.
Neden?
Şimdi dolduktan sonra gideriz. Olur.
Dolduktan sonra mı? Oo, şansına bak.
Ne var? Ana araba var orada.
Ne yapacaksın?
Tüh.
Bekleyeceksin mi? Onun çıkmasını mı bekleyeceksin o zaman?
Gidelim var, ekmeğimizi alalım. Yürü.
Evet, bence de.
Tüh.
Nasıl olsa bak adam akıllı.
İki arabam var orada.
Sanki öyle gibi geldi bana. Neyse, Allah'tan çabuk bir şey oluyor. Bak bakalım. Evet, yok. Bir bir.
Yok hocam.
Bir tane, bir tane. Neyse. Burası Sabuncupınar.
Adam odunları nasıl kırmış görüyor musun?
Evet. Şurası da cami. Sabuncupınar köyünün camisi burası da. Taşlar nasıl zorluyor değil mi?
Pis taş ya, döşemişler ya.
Evet.
Şey değil.
Hı hı. Kaç senelik kim bilir.
Şunu. Adam şey ev yapmış, yazık ya.
Hı hı.
Nasıl yapmış?
Şurası ne acaba ki? Okul mu acaba, değil mi? Adı muhtarlık mı yoksa?
<coughs> Olabilir.
Çünkü Atatürk büstü var ya.
Muhtarlık olabilir, evet.
Evet, okul için çok küçük.
Bu değildi ki.
Bilemem yine de.
Muhtarlık olabilir. Köy konağı, muhtarlık, köy konağı gibi bir şey orada.
Olabilir ha. Misafirhane mi?
Bir şeyler bir şeyler yani.
Misafirhane de olabilir.
Bir şeyler bir şeyler.
Hadi bakalım, şu fırından bir ekmek alacağız. Ekşi mayalı fırında ekşi mayalı ekmek alacağız.
Dur inme aşağı.
Hadi sen al.
Çamurdur biraz.
Evet.
Arabayı batırırsın.
Göksu un mamulleri diyor. Şuradan ekmek alacağız şimdi.
Burası Sabuncupınar Köyü. Kütahya'ya bağlı Sabuncupınar Köyü.
Sen otur bakalım.
Tamam sen al gel. Şey vereyim mi şunda?
Yok yok verme. Bir adam bir yerine kendimiz koyalım.
Tamam. Getirince alırsın. Ne oldu? Yok muymuş ekmek?
Yok.
Ya. Fırına mı atmışlar yoksa daha yeni?
12.30'da çıkacak diyor.
12.30'da mı çıkacak? Oho. Ama saat 2 saat hemen.
<coughs> Araba gel. Ekmek arabası gelmemiş. Gelirse onda olur diyor belki.
Ha.
Dedi bir bizi suyu dolduran da bir daha uğrarız. Tamam.
Şey numarasını alsan verir, arardık ona göre gelirdik. Olmaz mıydı?
Bir gelelim de dolduran da ondan sonra.
Yani.
Şimdi yine desek yalan.
Evet. Gene unuttum bak, numarayı al dedim de. Hani buraya girmeden önce sorarsın mesela. O zaman şey bir daha bir saat sonra 10'da falan çıkalım bir daha. Olur mu?
Ya öyle gelin bayram nasıl çıkar?
Geç çıkalım. Hayır hayır, onu demek istemiyorum.
Ha evden mi?
Sabah evet erken geliyoruz ya.
Aynen öyle. Bundan sonra öyle olacak. Yazı ya bir de.
Evet.
Yazın önemli değil ya.
Çünkü 11'de çıksak diyelim ki bir saat yol, 12'de burada oluruz.
Evet.
Aşağı yukarı yakalamış oluruz şeyini.
<coughs> Yani.
Çıktı mı acaba o arkadaş?
Çıkmaz, nereye çıkacak adam daha dolduruyor.
Aa, ne yapacaksın? Ama mecbur girmeyeceksin. Girecek misin?
Şöyle duruyorum kıyıda ben şöyle.
Şuraya gir bakalım.
Şurada durun.
Tamam. Öyle yapalım.
Bir şey çıkarsana.
Buranın adamı onlar ya.
Evet.
Otur sen istersen. Soğuk. Otur otur.
Bir bakalım. Aha, hava soğukmuş bayağı.
Geliyorsan gel kendin bilirsin.
Bakacağım bir. Oh Allah'ım. Kuş sesleri ne kadar güzel. Burada bir çeşme var arkadaşlar. Su doldurmaya geldik. Burada şurada araba var.
Oluyor bu maşallah. Hortum gene var değil mi?
Hortuma da kestim diye akıyor yani. Geriye tepiyor ya işte.
Yo akıyor lan değil mi? Öbürü var. Mavi.
Bundan doldurduk biz de.
O mavi
Siyah da doluyor. Siyah daha güzel oluyor.
Yani geçen yaptık, şimdi bundan doldurduk.
işte şey, geri tepiyor su.
Kolay gelsin. Niye burayı kazmışlar ki böyle?
Öyle mi?
Ya işte
Aa bunu düşürmüşler. İyi.
bidonları orayı koysunlar diye çektiler ama.
Buradan evet bak çok iyi düşünmüşler.
Ha.
Çünkü şeyde kalıyor dolmuyor biliyor musun?
Ha.
Ha, iyiymiş şimdi böyle.
Ha.
Böyle daha mı iyi oldu?
Ha, böyle daha iyi.
Şundan doldurduk bak, daha temiz sanki bu iyi.
Ha.
Öyle mi iyi?
Şöyle.
Evet, yapalım.
Yani bir takayım.
Ha.
Ha.
Şöyle.
Aa iyi işte böyle değil mi?
Kaldırınca geri gidiyor. Nasıl şey bilmiyorum.
Ya
Evet, evet.
Tabii.
şurada bir çeşme var ama
Şöyle.
Neyse ayarlarım ben onu
orası sorunlar.
O ağır akıyor ya.
şimdi. Aha.
Ha, şuradaki. Şurada biliyorum da.
Onu bilmiyoruz da biz buraya alıştık da.
Siz nereden geliyorsunuz?
Biz buraya alıştık da.
Orhan gelecek işte Eskişehir'deyiz.
Siz de mi Eskişehir'den geliyorsunuz?
Öyle mi Orhan? He, biz de Eskişehir'den geliyoruz böyle.
Ha?
Ben İncikliyim esasında da.
Biz de köyden geliyoruz da.
Ben İncikliyim de.
Siz de mi oradan?
Ha, Eskişehir'den geliyorsunuz.
Bizim sular sarı biraz.
Ha.
İncik var ya.
Önce geliyor.
Ha.
Yağmur suyu karışınca
Bir ayda bir
Orası için biraz sararmış.
incikten alıyorduk biz.
Yo iyi değil oranın suyu.
biz İncik'ten de aldık da bu
İkidir buradan dolduruyoruz.
Sarı.
daha başka, bu daha güzel.
Yo iyi değil. Oranın suyunu ben denedim.
Evet. İkidir buradan dolduruyoruz.
Bura kadar sararıyor.
Aa, artık buraya gelirsin.
İkinciye.
Bu güzel işte.
Onu 3 ay doldur
Orası da güzel de şimdi yağmur suyu karıştı,
Orada
hiç bozmuyor.
sapsarı oldu.
güzel. Evet, ben oradan biz
Sen senin gibi.
Güzel güzel.
almıştık bir.
Ben gittim 3 ay yapıyorum
Bulanık ses şey rengi
Az
diyor.
böyle bulanıktı.
kardan.
Akıyor, tap var ama gene de iyi.
Ben dedim bir daha yani bunu görünce artık
İyi yok çok iyi.
Evet.
buradan alıyoruz.
Bu en çok akıyor.
Hiç hortum bozuldu bir de analiz ettim.
Sen buraya gel bir daha.
Ben burada biri vardı olmuş.
Aynen. Şimdi artık alıştık, geliriz
Ben
Hiç
herhalde bu.
üniversiteden geldi adam döktü.
bozulmuyor su.
Evet. Bir ay oldu işte bak geleli.
Kalabalıkta düştü diyor. Kalabalık.
En çok gelen kendimizi.
2 ay bile dursa bir şey olmuyor.
Sen bir ayda geliyor sürekli biz oldu işte.
Ay, bir hani bitiyor o zamana da.
Tamam, kolay gelsin size.
Hadi
Hadi
Hadi sağ olun, Allah'a
görüşürüz. Hayırlı
kolay gelsin.
emanet olun. Güle güle.
Ramazanlar olsun bakalım hadi.
Güle güle. Doldur doldur.
<laughs> Doldur da.
Güzel ya doldur ya.
<laughs>
Doldur doldur. Ya ya.
Ya bir de ılık akıyor biliyor musun? Evden geliyor biraz da su.
Evet evet güzel.
Ya bir de şu yukarılarda böbrek taşına iyi geliyor. Bir dağ varmış ama onu
Aa, o neredeymiş acaba?
Bence bunun bile faydası var bak.
yukarılarda bir yerdeymiş ama. Ha?
Bunun da çok faydası var.
Ha. Böbrek taşlarına iyi geliyor dedi. Bizim ana kızı burada duruyor da.
Öyle mi?
Ha, o da şehirde şimdi.
Hangisi acaba? Onu bir öğrensek ya biz.
Sen onu öğren bir, öğren bir.
Bilmem işte şuradan bir yer soruyor. Şurada yukarıda bir yerdeymiş.
Allah Allah.
Kimseyi bulamadık, biz soracak
Böbrek taşına iyi geliyormuş
Onu
kimse yok.
dedi ama.
Şey.
fırıncıya sorar, fırıncı bilir.
Aha, evet.
Öyle fırıncıya gideceğim ben de şimdi sorur.
Tamam hadi, hadi gidelim.
Doğru söylüyor.
Hadi.
Hadi güle güle abi.
Sen, şimdi biz arabayı geri alalım buraya.
Ama burayı bir düzenlemeleri lazım dedi.
Ayakkabıları nerede şeyler?
Yo, şimdi ben poşet yapacağım. Terlikler rahat oluyor diye terlik giydim. Evet, buradan biz su dolduruyoruz arkadaşlar şimdi. Şu araba gitsin, eşim arabaya getirsin. <sighs> Ay şunların tatlılık şekerlere bakın, şu şekerlere. Şekerlere bakın. Ha. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha? Ne yapıyorsunuz? Burası Kütahya Sabuncupınar Köyü arkadaşlar. Biz buraya su almaya geliyoruz. Şu ev nasıl harabe olmuş. Harabe olmuş. Çok güzel bir su. <coughs> Hava serin. <laughs>
Ne yapıyorsun burada?
Kızıyorsunuz mu amcanıza ha?
Keratalar.
Yabancı mı şey yapıyor acaba?
İyi mi böyle? İyi.
Hı hı, evet iyi bence.
Arkadaş.
Hı hı. Haydi bakalım.
Kuzum.
He, senin kuzular burada da çıktı karşına.
Ya.
Abo, bidonlar inecek aşağı ne biş buradan.
Bırak oraya. Niye atıyorsun ya?
Arkaya mı alacaksın?
Ya yavrum karışma.
Tamam. Karışmadım hayatım. Açayım dedim, alayım dedim.
Evet. Getir bakalım.
Bak şeyleri nerede? Kapat onu.
Ha, alacağım alacağım, dur. Burayı kazmışlar, indirmişler. Kapatalım biz sularımızı dolduralım. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.